Easy Entegre eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda Trendyol için varyantlı ürün göndermeyi göstereceğim. Yönetim paneline girdikten sonra ilk yapmamız gereken Easy Entegre Trendyol genel ayarlar kısmından varyant özelliğini aktif etmek. Varyant özelliğini aktif ettikten sonra ürünlerimiz için belirlediğimiz herhangi bir seçeneğimiz yoksa yandaki katalog menüsünden seçenekler bölümüne girerek kullanacağımız seçenekleri eklemeliyiz. Burada oluşturacağımız seçenek onay butonu mu, yazarak girilecek bir değer mi yoksa açılır menüden seçilecek bir seçenek mi olduğunu da ayarlayabiliriz. Ardından seçenek değerlerine giriyoruz. Seçeneğimizi oluşturduktan sonra sıra ürünlerimize bu seçeneği eklemeye geliyor. Katalog kısmından ürünler seçeneğine giriyoruz. Ürünümüzün ayarlarına girip üst kısımdaki seçenek bölümünü açıyoruz. Gelen sayfada oluşturduğumuz seçeneği yazıyoruz. Burada ürün için bu seçeneğin gerekli olup olmadığını belirleyebiliriz. Ardından artı tuşuna basarak varyant ekliyoruz. Ürünün varyantlı stok ve fiyat bilgisini girmezsek bu seçeneğe sahip olan ürünün stoğu 0, fiyatı ise ürün için belirlenen rakamı baz alacaktır. Bu işlemi de yaptıktan sonra katalog ile beraber seçenekleri eşleştirmemiz gerekiyor. Kategorimizi kategoriler sayfasında bulup Trendyol için eşleştiriyoruz. Bu esnada karşımıza o kategori ile alakalı mağazada yer alan seçenekler ve bizim yarattığımız seçenekler çıkıyor. Mağazada bulunan seçeneklerin karşısına kendi oluşturduğumuz uygun olan seçeneği seçiyoruz. Seçenek eşleştir dedikten sonra seçeneğimizin değerlerini eşleştiriyoruz. Burada belirlediğimiz seçenek değeri mağazada bulunan seçenek değeri ile benzer ya da aynı ise otomatik olarak kendisi eşleşecektir. Aksi takdirde kendimiz seçip eşleştir butonuna basmalıyız. Ek olarak bu kısımda fazladan seçenek oluşturmuş olsak da Trendyol için yalnızca gerekli olan kategorilerde eşleştirme yapabiliyoruz.
Kategorimizi seçtiğimize göre artık ürünümüzü göndermeye hazırız. Easy Entegre eğitim videomuzun sonuna geldik. Kurulum ve entegrasyon ile ilgili her türlü soru ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.